Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımız, asgari ücretle geçinen vatandaşlarımız ve memur vatandaşlarımız Ocak ayında yapılacak maaş zam oranını heyecanla beklemekteler. Tabii ki açıklanacak enflasyon oranı maaş zam oranını doğrudan etkiliyor. Değerli izleyicilerimiz, Ekim ayı enflasyon oranı sonrası 4 aylık enflasyon oranı netleşti. Kaldı 2 aylık enflasyon oranı. Son enflasyona göre, son 4 aylık enflasyona göre yapılan hesaplamalar başladı. 4 aya göre emekli zam oranı şu an için %10, %11 oranında değerlendirilirken sosyal refah düzenlemesi sonrası oranın artış göstereceği de öngörüler arasında. 4 aylık enflasyon sonrası 3500 liralık bulunan en düşük emekli maaşı şu anki 4 aylık enflasyona göre 4700, 3700, 3800 sınırına yaklaştı. Yıl sonu beklenti anketlerinin gerçekleşmesi durumunda emekli maaşı için zam oranı dikkat %20, %23 aralığında zam oranı bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Buna göre en düşük emekli maaşı da 4000-4500 aralığına ulaşacağı şu anda öngörülüyor. Net oran 6 aylık enflasyonun sonunda netleşecek. Konuyla ilgili daha sonra gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyoruz. Şu anda beklenti anketlerine göre ve 4 aylık enflasyonu da dikkate alırsak sosyal refah artışlarıyla birlikte maaşlara beklenen zam oranı, düşünülen zam oranı, tahmin edilen zam oranı %20, %23 oranında olması şu anda tahmin ediliyor. En düşük emekli maaşı da 4000-4500 aralığında olması tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.